Çanakkale Şehitleri Anıtı açıldı. Bilmece bildirmece. Dalda durur, elde durmaz. Cevap kuş.
Haberci güvercin. Sevgili arkadaşım, Çanakkale geçilmez sözünü duydun mu hiç? Birinci Dünya Savaşı zamanında kahraman askerlerimiz Çanakkale'de mücadele etmiş, düşmana korkusuzca karşı durarak Çanakkale'yi teslim etmemiştir. Bu sebeple bu söz söylenir. Çanakkale'de kahramanca savaşan askerlerimizden pek çoğu şehit olmuştur. Onların anısına da şehirde bu şehitler anıtı açılmıştır. 21 Ağustos 1960 yılında açılan anıtta kahraman şehitlerimizin ismini görmek mümkündür. Bugün onlar için de dua etmeyi ve güzel vatanımızda barış içinde yaşadığımız için Allah'a şükretmeyi unutma, olur mu?